Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bildirimlerden haberdar olmak için zil butonuna, abone olmak için de abone ola tıklayabilirsiniz. Bugün Cambria orkidesinin saksı değişimi ile ilgili bir video çekmek istedim size. Kendim bayağı araştırdım ama yeterli kaynak bulamadım. Ama kendi uyguladığım bir yöntemi sizinle paylaşacağım. Dikiminde sadece Hindistan cevizi lifi kullanacağım. Gördüğünüz gibi zaten saksıdan çıkarır çıkarmaz hani kökler saksıyı sarmış ve oynuyor bulutları. Hani bu çok sağlıklı değil bir sonraki çiçeklenme için. Şimdi bir boy büyük saksıya geçireceğim. Yandan hani bir parmak boşluk kalıyor sadece. Zemine birazcık Hindistan cevizi kabuğu koyuyorum. Üzerine oturtuyorum. Ve kıyılardan da olabildikçe parmaklarımla sıkıştırıyorum. Bu arada Hindistan cevizi kabuğu kuru, ıslak değil. Evet, gördüğünüz gibi yerleştiriyorum güzelce. İçinde çok böyle ufak taneli çam kabuklarından da var. Ama hani çam kabuğu olmasa da olur bence. Hindistan cevizi kabuğunun özelliği nemi tutması ama çürüme yaptırmıyor. Yani şimdi bir torf gibi değil kesinlikle. Kökleri nemli tutuyor. Islandığı zaman daha yumuşak oluyor. Ve besin verdiğiniz zaman ben suladıktan sonra Power Mix'le hani stres olmasınlar diye Power Mix sıkacağım diplerine. Besin de verdiğimiz zaman daha etkili köklere ulaşmasını sağlıyor. Aynı zamanda da drenajlı bir ürün aslında bilinenin aksine. Çünkü torf değil bunlar, iri parçacıklı. Suladığın zaman dibinden suyu akıp gidiyor. İklim olarak da ben Antalya'da olduğum için yani toprağını nemli tutmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Cambria orkideleri olsun, bambu orkide olsun, katle olsun, bunlar birbirine çok benzeyen yapıdalar. Köklerinin kurumaması gerekiyor ama çok da suyun içinde durmaması gerekiyor. Güzelce sıkıştırıyorum, vuruyorum saksı kenarlarına. Yerleştiriyorum sıkı sıkı. Yani bitki kendini hala sıkı bir toprakta <clears throat> küçük bir saksı içerisinde zannediyor. Fakat büyüme alanını genişletmiş oluyoruz. Daha sonra ben bunu çeşmenin altında bolca sudan geçireceğim. Yani iyice ıslandığından emin olacağım. Ve Power Mix sıkacağım diplerine. İlk aşamada herhangi bir gübre uygulaması yapmayacağım. Evet, işte bu kadar kolay ve basit.